Çok değerli izleyicilerimiz, bu videoda gerçek şeyhle sahte şeyh arasındaki temel farktan bahsetmeye çalışacağız. Buradaki tabii ki şeyhten kastımız e, Arap dünyasında kullanılan manasında değil, tasavvufi manada şeyhlerden bahsediyor olacağız. Tasavvuf bildiğimiz üzere e, İslami ilimlerden bir tanesi. Tasavvuf şeyhler de bu İslami ilimlerden olan tasavvufun başında bulunan e, öğretmenler. Peki gerçek bir tasavvuf şeyhi ile sahtesini nasıl ayırabiliriz? Çok önemli bir soru. E, çünkü her dönemde sahte şeyhler olmuş. E, tıpkı sahte peygamberler olduğu gibi, hatta sahte ilahlar olduğu gibi e, sahte şeyhler de hemen hemen her dönemde karşımıza çıkmış ve günümüzde de maalesef sahte şeyhler ülkemizde de yer alabiliyor. Şu anda ekranda gördüğünüz sol bölümde bir tıp e, doktorunun diploması yer alırken sağ tarafta da bir tasavvuf e, diploması var. Yani nasıl bugün biz bir doktora güvenirken aslında onun diplomasına güveniyorsak, e, o diplomasındaki hocaların imzasına, e, o hocalardan aldığı eğitimin o diplomayla tasdik haline güveniyorsak, aslında tasavvufi manada gerçek şeyhlerde de böyle bir diploma var. Sağ tarafta bu icazetname de denilen bu diplomayı görebilirsiniz. Yani bir kişi kamil bir velinin yanına gidiyor. Ee, onun yanında uzun yıllar eğitim görüyor. Eğer o kişi uygun görürse e, kendisine halifelik veriyor. Yani bir nevi diploma, icazetname veriyor. Yani sahte şeyhlerle gerçek şeyhler arasındaki en büyük fark, nasıl sahte doktorlarda gerçek bir diploma yoksa, e, sahte şeyhlerde de buradaki sağ bölümde yer, bölümde yer alan bir icazetname yok. Yani en büyük, en temel farklardan bir tanesi bu. Biraz önce bahsettiğimiz diploma konusunu biraz daha açacak olursak, e, tasavvufi manada bir silsile var aslında. Ve dolayısıyla e, o silsilede herkes birbirine el vererek o silsileler e, günümüze kadar gelmiş durumda. Bu konuyla alakalı günümüz Türkiye'sinde iki büyük e, tasavvufi yapı olan Menzil Dergahı'nı ve İsmail Ağa Dergahı'nı aslında örnek verebiliriz. Sol bölümde Menzil Dergahı'nın silsilesi yer alırken sağ tarafta da İsmail Ağa Dergahı'nın silsilesi yer alıyor. Yani burada en son sırada şu anda yaşayan şeyhlere baktı, bakalım. Ee, mesela sol bölümde Menzil'de Abdülbaki el-Hüseyni gözüküyor. Yani Abdülbaki el-Hüseyni kendinden bir önceki Muhammed Raşit Erol'un yanında e, onun müridi olmuş. Ondan uzun yıllar eğitim almış ve Muhammed Raşit Erol icazetname e, halifelik vermiş.
Biraz daha yukarı çıkarsak aynı silsilede Muhammed Raşid Erol'a da Seyyid Abdülhakim Milvanisi icazetname vermiş. Seyyid Abdülhakim Milvanisi'ye de Şeyh Ahmed el-Haznevi, e, Şeyh Ahmed el-Haznevi'ye de Şeyh Muhammed Muhammed Ziyaüddin Nurşini e, icazetname vermiş. E, bu şekilde silsile e, Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri gibi çok büyük bir alime, daha yukarı çıktığımızda da İmam Rabbani Hazretleri'ne ve Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ne gidiyor. Yine sağ tarafta İsmail Ağa'nın e, silsilesine baktığında da e, Mahmud Efendi'nin Ali Haydar e, Efendi'den icazetli olduğunu, Ali Haydar Efendi'nin de Ali Rıza el-Bezzaz'dan icazet aldığını, e, buradaki zatında Halil Nurullah Efendi'den icazetname aldığını ve böylelikle silsilenin e, yine biraz önce yine biraz önce bahsettiğimiz gibi Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerine, İmam Rabbani Hazretlerine ve Şah Nakşibend Hazretlerine daha yukarıya gittiğini görüyoruz. Yani burada önemli olan aslında bu zincirin kopmamış olması, e, araya herhangi bir e, kopukluk girmemiş olması çok önemli bir durum. Yani sahte şeyhlerle gerçek şeyhleri aslında bu şekilde ayırt edebiliriz. Tabii e, belki afaki bir örnek olacak ama e, bizler bir buzdolabı bile aldığımızda markasına bakarak alıyoruz. Yani bilmediğimiz, e, tanımadığımız markalardan uzak durmaya çalışıyoruz. Bir tasavvuf şeyhine bağlanmak ise bir İslami bir konu, imanla ilgili bir konu, çok önemli bir konu. Burada da aynı hassasiyeti, en az aynı hassasiyeti göstermemiz gerekiyor ki ve herkesin bildiği, silsilesinden emin olduğu kişilerin silsilesine bağlanmak gerekiyor. Yani bugün herkes biliyor ki Abdülbaki el-Hüseyni Muhammed Raşid Erol yaşarken ondan halifelik almıştı. Yine herkes biliyor ki Muhammed Raşid Erol da Seyyid Abdülhakim Milvanisi yaşıyorken ondan halifelik icazetname almıştı. Yani aynı şey İsmail Ağa dergahı için de geçerli. Dolayısıyla çok sağlam bir yapı var. E, sahte şeyhleri kesinlikle ortadan kaldıran e, bir yapı oluşturulmuş. Ve bu icazetnameler, bu silsileler gerçek şeyhle sahte şeyhleri birbirinden ayırıyor. Tabi burada biraz önce de bahsettiğimiz gibi e, dikkatli olmak lazım. E, silsilesi bilinmeyen, kimin kimin halifesinin olduğu bilinmeyen e, şüpheli yapılara intisap etmek yerine silsilesinden herkesin emin olduğu, tanınan, bilinen, e, icazetnamesi olan gerçek şeyhlere bağlanmakta fayda var. E, bu kişiler e, Allahu Teala Hazretleri'nin izniyle kendilerine gelen kişilere E, bir nevi öğretmenlik yaparlar ve manevi hayatlarında e, çok ciddi katkılar sağlarlar. E, hakikaten hayatımızda, e, tarihimizde e, bu manevi katkıyı alan e, yüz binlerce belki milyonlarca insan vardır. E, birçok kişi gerçek Allah dostlarına, gerçek tasavvuf şeyhlerine intisap ederek çok ciddi manevi kazanımlar elde etmişlerdir. Tabii ki her şeyin sahtesi vardır. E, sahte altın var diye kendi altınlarımızı e, çöpe atmayız. Sahte peygamber var diye e, kendi peygamberi, peygamberimizden vazgeçmeyiz. Dolayısıyla sahte şeyhler de olacak. Tıpkı sahte peygamberlerin, sahte ilahların olduğu gibi e, sahtelere e, bakmadan, sahtelere takılmadan biz gerçek Allah dostlarını, gerçek tasavvuf şeyhleri bulmaya çalışmamız gerekiyor. Allah'a emanet.